İş adamlarının vize sorunu yeniden gündeme geldi demiştik. Almanya'da gerçekleştirilen bir fuara vize sorunu nedeniyle katılamayan iş adamlarının yerine akrabaları refakat etmek zorunda kaldı. Şimdi konuyu mercek altına alacağız. Konuğumuza dönmek isterim. İHBİR Başkanı Kazım Taycı bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Bu kez sesim ulaşıyor sanırım.
Evet, şu anda sizi net bir şekilde duyabiliyorum.
Hoş geldiniz tekrar. Şimdi nasıl bir sorunla karşı karşıyasınız diye sormak isterim öncelikle size.
Derya Hanım, uzunca zamandan beri özellikle Schengen ülkelerinde düzenlenmekte olan fuarlarımız var.
Hı hı.
Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da ve bunlar uluslararası fuarlar. Uzun yıllardan beri katıldığımız fuarlar. Ee, ama son özellikle e, üç dört yıldır Schengen vizelerini almakta tüm iş adamlarımız ve çalışan arkadaşlarımız olarak çok zorlanıyoruz. Ee, Almanya'da düzenlenmekte olan fuarların metrekare fiyatları bin euronun üzerinde. Yani e, on binlerce eurolar para, paralar harcıyoruz buralara katılabilmek için. E, standlarımız boş kalıyor. Yani en son I S M fuarımızda, Anuga fuarımızda, SIAL fuarımızda e, bir sürü firmamızın standları boş kaldı. Bir telefonlarla, gidebilen insanlarla irtibat kurup oradaki e, yaşamakta olan e, Türklerden, tanıdığımız insanlardan destek alarak bu standların boş kalmamasını sağladık.
Hı hı.
Ama e, gerçekten iş adamlarımıza e, son birkaç yıldır uygulanmakta olan bu uygulamayı anlamakta zorlanıyoruz. Yani eğer vize vermeyecekseniz veya istenilen sürede vermeyecekseniz e, bu fuara da kat, e, bizlerin o zaman e, katılmasına müsaade etmeyin. Dünya kadar paralar veriyoruz, standlar yaptırıyoruz, otel rezervasyonları, ödemeler, her şey ve buralarda yapacağımız ticaretlerin ümidi ve hevesiyle hareket ediyoruz ama daha sonra bu fuarlara gidemiyoruz. Çok büyük bir hayal kırıklığı oluyor bizim için. Dolayısıyla e, bu konuyu biz birçok defa e, otoriteye de dile getirdik, ilgili mercilere de anlattık. Ne yapmamız lazım? İhracatçı olarak bizim üzerimize neler düşüyor, neler yapabiliriz?
Hı hı.
Ama hali hazırda bir sonuç alabilmiş değiliz. E, keza Amerika vizesinde de şu anda büyük zorluklar var. E, bu önümüzdeki günlerde yine e, Amerika'da düzenleyeceğimiz üç tane fuar var. E, birçok firmamız katılmak istiyor ama Amerika vizesi olmadığından dolayı katılamıyor. Bu tip zorluklar var. E, biz de e, aslında bir nevi bazen bir takım zorluklar E, bir takım çözümleri de yanında getiriyor. E, Türkiye'de e, uzun yıllardan beri e, yapmaya çalıştığımız tüm gıda firmalarının birleşerek bir araya gelerek büyük bir gıda fuarını oluşturduk. World Food İstanbul isminde bir fuarımızı oluşturduk. Şu anda e, oraya hep birlikte bir destek vererek yurt dışındaki alıcılarımızı, müşterilerimizi e, network dahilindeki bütün gıda ithalatçılarını davet ederek bu fuarı büyütmeyi ve genişletmenin amacı e, içerisindeyiz. Şu anda da ben o fuar yerinden sizinle temas kuruyorum. E, dört günlük bir fuarı bugün itibariyle tamamladık.
Hı hı.
Çok güzel bir sonuç aldık. Amacımız e, İstanbul'da uluslararası bir gıda fuarı yaşatmak ama keza e, Schengen'le ilgili, Amerika vizeleriyle ilgili olsun sorunların da bir an önce çözülmesini istiyoruz. E, bu konuda ciddi bir mağduriyetimiz var.